Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir ev açıyoruz ve doktor Barbie gibi set.
Öykümün hediyelerini açacağız arkadaşlar. Öykü'ye yeni yıl hediyeleri geldi.
Anne bence
Kimden geldi hediyeler? Kimden geldi?
Asya.
Otur bakalım anneciğim. Öykü'nün.
Bence ilk önce bunu açalım. Ama parçaları var.
Tamam.
Evet.
Asya'dan Öykü'ye şöyle güzel bir iki katlı villa. Ve Asya'cığım Öykü'ye bir tane daha oyuncak hediye etmiş.
Ve sonra aç. Çok güzel böyle yeşil.
İki tane oyuncak, bir tane de şapka hediye etti.
İlk önce bunu açalım.
Yazlık şapka. Tamam. Bu güzel kar küresi de Tuna'dan hediyeydi.
Tuna
Bakın arkadaşlar. Şöyle karları var.
sallanıyor. Karlar.
Çok güzel hediyeleri Öyküşümün.
Hadi bunu aç.
Şimdi o hediyelerimizi açalım bakalım. Biz de merak ediyoruz İçinden neler çıkacak.
Ay. Bunu aç.
Aç bakalım anneciğim kutuyu.
Bir tane bant var burada. Annesini aç.
Öykü'ye çok güzel hediyeler geldi yine bu yeni yıl.
Neyse, yırtmamıza gerek var. Yırtabiliriz. Aa.
Evet, şimdi baba bize yardım etsin.
Bir tane böyle poşetimiz var. Bunun içinde eşyalar var.
İçinde evimizin parçaları var.
Gördüğünüz gibi. Kapı. Bu ne? Göremedim.
Otur anneciğim sen de. Otur kızım.
Yatak galiba. Bu ne?
Bu da evimizin bir parçası.
Çekmeceler. O mutfak.
Bu mutfağı herhalde değil mi Öykücüğüm?
Şuna bakın, yatak beyaz bir tane yatak kar gibi.
Bir tane yatağımız çıktı.
Ve çok güzel eşyalar var, mor mor.
Aa, bakalım.
Renkli olsaydı gerçi daha iyi olurdu.
Aa, bunlar mutfak eşyaları anneciğim. Mutfak aletleri. Çatallar, kaşıklar.
Anne bu da çatı. Bu da çatı böyle sıcak.
Evet, o da evimizin çatısı. Tencereler varmış burada.
Parça parça lan. Bir tanecik de bebek var.
Aa, bebeğine bakalım. Çok güzel.
Güzel.
Bu bebeğin ismi neymiş biliyor musun Öykü?
Chelsea.
Kutuda yazıyor.
Chelsea.
Melisa.
Mesela.
Chelsea bebek ama ismi Melisa'ymış.
Evet.
Bu neymiş bakalım?
Dolap galiba.
Aa, bu da buzdolabı.
Buzdolabı.
Evet.
Bu kapısı değil mi? Hayır.
Evimizin mutfağı varmış Öykü.
Kapısı.
Bakalım orada neler varmış.
Bunu açalım mı?
Ha anneciğim, bu yatak odasının parçaları var burada galiba.
Aa, galiba.
Bak aynası falan var. Onları bence yaparken açalım. Buradaki parçalarla karışmasın.
Evet, ben de onu diyecektim tam.
Evet. Önce evimizi yapalım. Sonra evimizin iç...
Evet, sonra eşyalarına geçelim.
Evet, evimizin eşyalarını dizeriz.
Dur, yatak da bir tane eşyadır sonuçta.
Evet.
Şunlar da eşyadır. Karışmasın diye buraya koyalım.
Evet.
Bu da çok güzel. Kilidi açılıyor bakın.
Sen de onu kurabilirsin bu arada Öykü.
Ay. Bakın.
O oyuncağını kurabilirsin. Ay, onda da çok güzel bir şeker bir bebek var.
Çok güzel bebek.
Bakayım bebeğin anneciğim.
Bu şaşırmış, böyle yapmış.
Şaşırmış, şaşkın bebek. Bu da çok tatlıymış. Öykü elbisesine bakar mısın? İstersen onu da sen kur. Baban evi kurarken.
Tamam.
Onu da gösterelim bakalım.
Dur, ben o sırada burada kurayım.
Ben bu üsttekini eskiden değil de bugün takmıştım.
Bugün taktık baktık oyuncağımıza, çok güzelmiş.
Evet.
Ama evimizi kurmadık değil mi?
Küçücük şöyle el yıkama yeri. Çok güzel. Evet.
O bir maske resmi.
Kesin biliyorum.
Hadi diz bakalım anneciğim sen de.
O sırada babam hazırlarken ben de
Öykü de diğer oyuncağını kuruyor.
kurayım. Aa, dur dikkat et. Burada parçalar var.
Parçalarını takalım bakalım.
Bunu buraya koyayım. Eşyalar daha doğrusu bunun içinde.
Gösterelim eşyalara bakalım.
Arkadaşlar size de göstereyim.
İçinde neler varmış.
Şöyle küçük. Yere dök.
Ver benim elime dökebilirsin.
Eline. Çok küçük eşyalar.
Bakın içinde biberon var.
Anneciğim küçük eşyalar.
Al bakalım parçalarını.
Ver eline.
Bunları da kutusuna koyalım ki kaybolmasın değil mi anneciğim?
Şimdi bunları sığdırayım. Evet kaybol. Ne şey yapma.
Muayene.
Mana.
Muayene yapmak için değil mi? Kalbimizi dinliyoruz bununla. Alıp bakalım parçalarını.
Galiba bunu buraya koyuyorsun. Kalbimizi mi ölçüyorduk? Bunu anlamadım ben de.
Onu da yukarıya takabilirsin.
Bunu nereye koyacağım ki?
Orada askı yeri yapmışlar ya, takılmıyor mu oraya?
Nerede? Ha.
Evet.
Anlamı çok şey. Neyse burada kalsın.
Şimdi bebeğimiz hastalanmış.
Şimdi bebeğimizi oynatalım. Bebeğimiz çok tatlı.
Doktora gelmiş.
Şuna bak, şişiyor böyle.
Nasıl şaşırıyor? Öyle mi yapıyor?
Çok güzel.
Ben çok hastalandım.
Saçları pembiş, üstü de pembiş, ayakkabıları da pembiş. Uyumlu olmuş.
Evet.
Pembiş, neren ağrıyor? Test etmez zamanı. Ellerim mikropu. Ölçelim seni. Bu galiba karnını ölçmekte. Ellerim mi pis? Hey. Ellerin ağrıyor bence senin.
Kalbini dinle bakalım Öykü.
Kalbini dinleyelim. Kalbin de ağrıyordur.
Bak bununla bununla. Bunu kulaklarına takacaksın.
Ay. Ha evet ya, unuttum.
Kalp atışını dinleyeceksin. Ciğerlerine bakacaksın.
Kulaklarıma takayım. <laughs> Takamıyorum daha doğrusu.
Ciğerlerinden ses geliyor mu? <laughs> O biraz küçük kalmış değil mi anneciğim?
Yanağıma takıyorum.
Bebeğin kalbi güzel atıyor değil mi anneciğim? Öksür bakalım bebiş.
<coughs> Evet.
Bu güzel bir
Güzel bir.
doktor oyun setimiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, evimiz doluyor bir yandan.
Arkadaşlar ben bunu takmayacağım.
İki katlı villamız.
Çünkü bu zor takılıyor.
Anneciğim sen onu evet, parçalarını kaldırabilirsin, toplayabilirsin.
Ben bunu o sırada toplayayım. Çünkü arkadaşlara gösterdik.
Evet.
Şimdi evimizi de göstereceğiz. Bitmiş halini. Çok güzel olacak.
Evet. Arkadaşlar siz bu özelliğini görmediniz. Böyle tutma yeri var.
Evet, çanta gibi değil mi?
Böyle çanta gibi istediğiniz zaman böyle taşıyabilirsiniz.
Taşıyabilirsin.
Ve bebek buradan bakıyor cam gibi.
Evet. Evet. Çok güzel anneciğim.
Arkası şahane gözüküyor.
Öyle mi?
Evet.
Beğeniyor musun evini?
Sen bir görsen.
Yapıldıkça çok güzelleşiyor değil mi anneciğim?
Bakman gerek. Ay işte.
Çatımızı takıyoruz şimdi.
Şimdi.
Alt kat mutfakmış. Öykü gördün mü?
Ama daha kapağı yok.
Evet, onları da şimdi monte edeceğiz.
Anne. Bak kapısı da açıyor.
Evimizin alt katı mutfak bölümü.
Ah.
Güzel bir tezgahımız var. Yatak odasını üst kata kuracağız. Yatağımızı böyle koyabiliriz Öykücüğüm. Buraya karşıya da aynasını.
<laughs> Anne yapma, ben düzenleyeceğim.
Sen mi dizeceksin?
Bu buraya.
Tamam.
Bu da buraya. Baya güzel oldu.
O da taburesi.
Ya bence şu yapışkan olmasın.
Ver ben onu yapıştırayım, yapıştıramadıysan.
Kötü oldu.
Bakayım. O oraya mı yapıştırılacaktı acaba?
Bak.
Tamam, o onun şeyi Öykü, minderi.
Güzel olmadı.
Ben istemiyorsan tamam.
İstemiyorum arkadaşlar.
O parçalarını kopartıp yerlerine yerleştirelim.
Anne
İstersen önce şu yatak odasının parçalarını kopartalım.
Anne dur, hemencik kapatayım ben.
Burada kurutma makinesi var mesela Öykücüğüm. Yok yok, önce bunları yerleştir Öykücüğüm yatak odasına.
Çok güzel görünüyor.
Sonra mutfak eşyalarını yerleştiririz. Bak burada tarakları var.
Anne sen bunu sen yerleştir, ben bunları yerleştireceğim.
Aynası var. Maşası var. Tamam. Bunları aynamızın tam önüne koyalım. Kızımız buradan kolaylıkla alsın diye.
<laughs> Ben bak.
Bak mesela aynamızın sticker'ını yapıştırmadık. Burada mutfak eşyalarımızın var. Mutfak aletlerimizi de yerleştirelim.
Ha bak doğru yerleştir ha.
Tenceremiz. Tamam anneciğim.
Bu benim oyuncağım, isterim yaparım.
Tavamız. Mutfak eşyalarına ben bayıldım.
Evet ya.
Bakın neler var neler.
Ama başka renkli şeyler yapsalarmış daha güzel olmuş.
Tenceremiz var. Ha, hepsini takımı yapmışlar. Aynı renk yapmışlar anneciğim. Bak çaydanlığımız var.
Çaydanlık. Anlamadıysanız bu çaydanlık, bu da tartı.
Tartımız var.
Hadi şimdi yerleştirelim mi?
Bir dakika anneciğim, bir gösterelim. Bak neler varmış bir gösterelim. Kaselerimiz var.
Esme tahtası.
Burada tuzluğumuz var.
Şuna bakın, küçücük.
Kesme tahtamız var. O da satırımız Öykü.
Tıkı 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 tıkı.
Et doğrayacağız orada. Bakın baharatlığımız var. Güzel.
Evet.
Gördüğünüz gibi bıçaklarımız, kaşıklarımız. Dur anneciğim.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Çatallarımız. Küçük ev aletlerimizin hepsi var.
Bakın bakın.
Gördüğünüz gibi. Evet, mutfak aletlerimizi dizdik. Tencerelerimizi, çaydanlıklarımızı, tartımızı koyduk. Diğerlerini de dolabımızın içine koyduk.
Hello.
Şimdi, merhaba Melisa.
<laughs>
Evin çok güzelmiş. Çok beğendik biz Öykü'yle. Değil mi Öykü?
Evet.
Şimdi bunları da yapıştıralım.
Ben yapıştıracağım ben.
Fırınımızı, bulaşık makinemizi. Evet, aynamızı Öykü yapıştırıyor.
Ay yamuk oldu biraz.
Yok yok, gayet güzel oldu anneciğim. Melisa'nın uykusu gelmiş. O biraz uyusun. Onu da makyaj masamıza yapıştırıyoruz.
Olmak gerek.
Üstünde makyaj resimleri var.
Yamuk oldu. Ortada olmak gerek.
Bunu da yapıştırdık.
Arkadaşlar annem şuraya fırına yapıştırıyor. Gördüğünüz gibi güzel oldu.
Çıkartayım.
Arkadaşlar ev bayağı bir güzel oldu. Şuna bakın.
Bulaşık makinemizi de yapıştırıyoruz Öykücüğüm.
Şimdi bakın. Kim çıkacak buradan? Hello. Ve burası benim evim.
Öykü, bunu da gösterir misin? Bak çok güzel oldu yapıştırınca.
Bakayım.
Bulaşık makinemiz.
Oo, çok güzel oldu. Bayağı bir iki katta.
Öykü, bu sence nereye olacak?
Bence çocuğun odasının bu duvara.
Bence bunları çözdüm ben. Bunlar magnetler.
O ne?
Buzdolabının üstüne yapıştırılıyor ya, mıknatıslı. O yüzden bunu buzdolabının üstüne yapıştıracağız.
He.
Tamam mı? Bak güzel oldu değil mi? Bir de musluğu vardı.
Evet.
Lavabomuzun musluğunu unuttuk anneciğim. Arkadaşlar musluğumuz da var. Onu da monte edelim. Evet, Melisa bebeğimizin evini kurduk. Bu da Melisa bebeğimiz. Öykü, hediyelerini beğendin mi?
Beğendim.
Evet.
Bu da arkadaşım.
Arkadaşım, benim evime gelebilirsin. Hadi gel.
Tamam. Bye bye.
Evet, bu güzel hediyeler için ne diyeceğiz? Kuzenlerimize teşekkür ederiz. Öykü'nün kuzenlerine ve yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar.
Kutlu olsun.
Mutlu yıllar.